Selamun aleyküm arkadaşlar. Yine eğlenceli bir etkinlikte karşınızdayız. Bugün zıt anlamlı kelimeler yarışması yapacağız. Uzun zamandır oynamamıştık. Hatırladık, özledik diyelim ve şimdi başlıyoruz. Kaybeden yerine oturacak, kazanan bir arkaya geçecek. Cömert.
Cimri.
Cimri. Dert.
Derman.
Helal.
Helal. Haram.
Kaybettin Ozan. Uzun.
Kısa.
Beraberesiniz. Açık.
Kapalı.
Gece.
Gündüz.
Doğu.
Batı.
Kuzey.
Güney.
Kaybettin. Ödül.
Ceza. Ay.
Ceza doğru. Az.
Çok çok.
İniş.
Çıkış.
Gamze kazandı. Doğru.
Yanlış.
Sıcak.
Soğuk.
Beraberesiniz. Kurnaz.
Tilki.
Tilki mi? <laughs> Kurnaz. Söyleyin.
Sağ. Sağ.
Saf. Evet, devam ediyorum. Helal.
Haram.
Beraberesiniz. Duru.
Bulanık.
Bulanık. Barış.
Ya.
Barış.
Savaş.
Gamze kaybettin. Evet, final. Bakalım kim kazanacak? Sahte.
Gerçek.
Gerçek. Asya kazandı.